iki bin yirmi üç ekin sezonu başlıyoruz. Bereketli, kazasız, belasız olur inşallah.
Ya şer bakın.
Tohum yoku barkım.
Hadi kanı.
Ey.
Sen
Kanım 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 kanım.
Bu işin kabulü de bir
Kasamızı şöyle yanaştırdık. Yeni bir günden herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Çok şükür biz de iyiyiz arkadaşlar. Ekim sezonu geldi çattı. Sabah saatleri e, saat sekiz. Ben kasamı şöyle yanaştırdım arkadaşlar. Şu torbalarda bizim ekeceğimiz tohum var. E, buğday tohumu. Ben şimdi bu tohumu kasaya yükleyeceğim. Bu otuz torba bu arada. Bir buçuk ton. Ben bunu şimdi kasaya yükleyeceğim. Ondan sonra kasaya götürüp şöyle karşıya tarla başına bırakacağım. Ondan sonra geleceğiz. Ee, ekim aletinin şurada karşıda bakımını yapacağız. Ve bugün ekine başlayacağız arkadaşlar. Hafta içi e, çarşamba günü yani. Bugün pazar bu arada, hafta sonu. Hafta içi çarşamba günü yağmurlu gösteriyor. Kameram şöyle tozlanmış, bir sileyim.
Hafta içi yağmur gösteriyor. Yağmurlardan önce ekimimizi yapsak e, çok iyi olur. Tarih üç Aralık iki bin yirmi üç. üç Aralık'ta inşallah ekimimize başlayacağız. Ben şimdi şu tohumları kasaya yüklüyorum. Hadi gelin bugün köy işlerine kaldığımız yerden devam edelim sizlerle. Haydi Allah. Bir. Bismillah. İki. otuz torba yükledim. Uh. Nefes nefese kaldım, konuşamadım. Tohumumuzu yükledik arkadaşlar. Bunların her biri elli kilo bu arada. O yüzden biraz yoruldum. Nefes nefese kaldım. Bir de sabah saatleri yeni uyandık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tarla başına götürüp şunu bırakalım. Ondan sonra geri gelelim arkadaşlar. Gidiyoruz. Tarla başına geldik. Gübremiz şurada hazırda duruyor zaten. Tohumu da buraya bıraktım. Tarlamız hemen şu aşağıda. Yani biraz aşağıda, biraz da şurada karşıda arkadaşlar. Ee, gübre bir de tohum tamam. Şimdi gidip ekim makinesini alacağım. Tekrardan köye dönüyoruz. Evet. Hadi köy köye gidelim şimdi.
Hadi.
Tekrardan tarla başındayız arkadaşlar. Ekin aletimiz burada. Ee, bakımdan kastım yağ yapacağız arkadaşlar. Ee, bir yıldır yağsız. Ee, baya baya yağ yapacağız. Ee, ondan sonra şuraya e, ipini, şeridini bağlayacağız. Çünkü bu otomatik değil. Şuradan hani elle çekiyorsunuz, manuel. Ondan sonra inşallah ekinimize başlayacağız arkadaşlar. Bizim maksadımız çarşamba gününden önce ekinleri bitirmek ve e, yağmuru beklemek. Hani ekinden sonra sulama yapmamak bizim maksadımız o arkadaşlar. Ekine başlıyoruz arkadaşlar. Bakımları bitsin, sonra dolduracağız. Ondan sonra ekinimize başlayacağız. Hava güzel. Ben böyle bir enerjik, bir dinamik hissediyorum. Hani böyle birkaç gündür işte şu zamanda ekim yapacağım, işte bitireceğim falan deyince böyle kendim bir şartlandırdım. Bayağı bir enerjiyim. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Maşallah gübremiz çok iyi bir şey arkadaşlar. Şöyle rengini, tanesini beğendim. Gübre işi tamam. Şöyle kapatıyorum kapağını. Üzerinin içi de böyle arkadaşlar. Bu hazneye de şimdi tohum koyacağız. Biraz ilerletiyorum ihtiyarı. Tohum da burada yanaştırıyorum. Tohumumuz da bu arkadaşlar. Sert buğday. O video bu arada. Her sene onu ekerim. Kıraç tarlaya ekiyorum. Ee, kıraç tarlaya bu tohum gerçekten çok iyi. Hem erkenci hem de başaklarını yetiştiriyor kıraç tarlada. Ee, kıraç yerde başka tohum denemiştim. Ondan pek bir verim elde edemedim. Ama son üç yıldır bunu ekiyorum. Gayet de memnunum. Yani her sene kıraç tarla ektiğim için bu kıraç tarlada çok iyi yetişiyor. Bilenler bilir bu tohumu. Daha önce ekmiş olanlar yani. Sert tohum o video.
Ekin makinemiz manuel demiştik arkadaşlar. Otomatik değil. Yani elle e, indirip kaldırıyor. Ekini manuel yapıyoruz. O yüzden şerit lazım. Ben şu şeridi kendime göre ayarlayacağım. Şimdi ondan sonra Bismillah deyip başlayacağız. Halatımız ayarlandı. Çekip çekip bırakacağız. Tarlaya gidiyoruz. Tarla şu karşıda. İlk orayı ekeceğim. Bir on dönüm falan. Umarım sesim anlaşılıyordur. Tarlaya geldik arkadaşlar. iki bin yirmi üç ekin sezonu başlıyoruz. Bereketli, kazasız, belasız olur inşallah. Ee, bütün ayarlamasını, bütün her şeyini, eksiğini falan giderdim. Başlıyoruz. Hayırlı olsun. İhtiyarı şöyle şuraya çektim arkadaşlar. Hemen hemen bu tarlayı bitirdim. Şöyle az bir şey kaldı. Ee, saat on buçuk. Ben daha kahvaltı yapmadım. Köye yakınız. O kadar da eve uzak değiliz. Evler hemen şu karşıda. Ee, acıktım. Gideceğim, kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra e, geleceğiz. Aynen devam edeceğiz. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Hadi gidip kahvaltı yapalım. Ondan sonra gelip tekrardan devam edelim. Şöyle şuraya ihtiyarı bıraktım. Anahtarını da alayım. Çoluk çocuk gelir, biri oynar. Eve gidiyoruz şimdi arkadaşlar kahvaltı yapmaya.
Kahvaltımızı yaptık. Suyumuzu aldık. Güneş etkili arkadaşlar. Şöyle bütün yazı beraber geçirdiğimiz şapkamı da taktım. Biraz yamulmuş, <laughs> yumulmuş ama idare eder bizi. Ee, tekrardan tarlaya gidip ekine devam ediyoruz. Hava çok güzel. Ee, bugünü değerlendirmem lazım arkadaşlar. Dediğim gibi çarşambadan sonra hava durumu yağmurlu gösteriyor. Çarşamba, perşembe, cuma üç gün dört gün üst üste yağmurlu gösteriyor. O yüzden benim çarşambadan önce hem ekinini hem sürümünü bitirmem lazım. O yüzden biraz sıkı çalışmaya e, özen gösteriyorum. Arkadaşlar tekrardan düştüm yola. Tarla başına gidip ekine devam ediyoruz. İhtiyar böyle daha bir şık duruyor sanki arkadaşlar. Daha bir genç duruyor böyle, gölgeliğini geçen indirdim. Hani bu gibi havalarda güneş alalım diye e, gölgede üşüyorduk. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aynen devam. Bakın. E, tohum ile gübremiz yetecek. Şu karşı tarlayı hemen hemen bitirdim sayılır. Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. E, kameramın şarjı az. Burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Videoların e, devamı gelecek. Tarladayız. Hava güzel. Çalışıyoruz. E, köydeki işlere aynen devam. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.